İstanbul Menkul Kıymetler Borsası İMKB'ye bir temettü haberi daha geldi. Daha geçtiğimiz birkaç gün önce bedelsiz sermaye kararını açıklayan Türkiye Sigorta, borsadaki koduyla TURSG, temettü kararını da bildirdi. Buna göre Türkiye Sigorta 86 kuruş lot başına brüt, 77 kuruş net ödemeler yapacak. 29 Ağustos kar payı hak kullanım tarihi olarak belirlendi. 3 Eylül tarihi ise ödeme tarihleri. 3 Eylül'de temettüler hesaplara geçecek. Türkiye Sigorta son 52 haftada, yani son bir yılda en düşük 9 lira 35 kuruştan işlem gördü. 9 lira 35 kuruştan en düşük işlem gören Türkiye Sigorta en yüksek ise 71 lira 05 kuruştan, 71 lira 5 kuruştan işlem gördü. Yani 9.35 ila 71 lira 5 kuruş arasında işlem gördü son bir yılda. Ben bu videoyu çektiğim esnada ise 70 lira 30 kuruştu bir lotu ve buna göre temettüyü oranladığımızda temettü verimi ise %1.09, çok iyi olmasa da çok da kötü sayılmayacak bir temettü verimi, bedelsiz sermayesiyle de beraber düşünüldüğünde fena değil. Oldukça iyi. Yatırımcılarına hayırlı uğurlu olsun.